Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Kızlar, kızlar, hashtag sizden gelenlerle karşınızdayım. Gene vallahi billahi. Bu serinin devamı gelsin isterseniz lütfen videoyu beğenip kanalıma abone olun. Ve siz de seriye katılmak için beni sosyal medya hesabından takip edin lütfen. Çünkü oradan duyurup alıyorum. Bugünkü videomuzda dedim ki ne size? Hey pıtırcıklar. <laughs> Eski sevgilinize mesaj atmak için uydurduğunuz bahaneler nedir diye sordum. Sormaz olaydım. Vallahi billahi şeytanın aklına gelmeyen şeyler vardı. Şoklar içerisinde okudum hepsini, dedim maşallah benim pıtırcıklarıma, zeka küpleri maşallah. Ve çoğunda da işe yaramış biliyor musunuz? O yüzden <laughs> bence bir bahane arayan varsa bu videoda sorusuna cevap bulacak diye düşünerekten. <laughs> Kız siz var ya siz, Allah'ım yarabbim, şikayetçiler vallahi. Neyse, lafı çok uzatmadan videomuza geçelim bence. Çünkü aldım, bayağı katılan olmuştu. Çok teşekkür ediyorum, bayağı katılan olmuştu. Şimdi tabii ki başlarda çok aşırı spesifik olan şeyler var. Misal rüyamda seni <laughs> gördüm. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu rüya konusuna değinmek istiyorum. Bu arada insanlar bence gerçekten rüyalarında eski sevgililerini görebilirler. <laughs> Bence gerçekten özellikle yeni ayrılmışsanız dolayısıyla bilinçaltınızdadır ve sıklıkla rüyanızda görebilirsiniz. Bu aslında baktığın zaman gerçek bir şey yani. Ama yazmayı ver. Seni rüyamda gördüm. Bana ne? <laughs> Beni rüyamda anca rüyanda görürsün beni diyebilir sana. Eğer hatalı sensen, ben olsam derim sen beni bu saatten sonra anca rüyanda görürsün vallahi. İstanbul'da fırtına varmış, inanamadım, gerçek mi bir foto at demiştim. <laughs> Allah senin iyiliğini versin. Bunu yazan da şeyde oturuyor, Beylikdüzü'nde oturuyor. Yani İstanbul o kadar uzak ki Beylikdüzü. <laughs> Hani dünyanın bir ucu gibi geliyor. Atmış mıydı peki? Aşağıya bir yorumunu bekliyoruz senin merakla. Bakalım işe yaradıysa, <laughs> fırtına varsa eğer bu uzak ilişkileri çok etkileyebilir. Vallahi artık fırtına devri de bitti. Herhalde artık şey yaparsınız. İstanbul'da kuraklık varmış, bir foto atsana, sizin evde su var mı dersiniz. Yaz geliyor çünkü. <gasps> İğrenç bir espri yaptım. Bu arada bana şey diyorsunuz ya, ay çok komik değilsin. Ben mesela bu videoları TikTok'ta paylaşıyorum. Kesitlerini. Şey yazıyorsunuz, ay hiç komik değil, ay çok mu komik? Ya mesela gülen çok oluyor ama birkaç tane yorum geliyor, ay çok mu komik falan. Yavrum ben Cem Yılmaz değilim zaten. Kimse Cem Yılmaz olduğunu iddia etmiyor. Buradan bunu da duyurmak istiyorum. Ben Cem Yılmaz değilim. Ben kendi çapımda eğleniyorum. Ben gülüyorum. Sen gülme, ne yapayım? Allah Allah. Benimle birlikte gülen illaki espriden anlamayan insanlar var. <laughs> Ay onlar benim gibi her şeye gülüyorlar çünkü. Köpeğim kayboldu da senin evinin yolunu biliyordu, orada mı? Uuu. Ben bunu gördüğümde başta <laughs> hakaret olarak sanmıştım. Hani köpek köpek, köpek köpeği çeker falan.
Köpekler domuzları döver. Domuzları ısırır. Belki o yüzden sana gelmiştir diye düşündüm de ben. Demek öyle değilmiş. Tüh, ben de sanıyorum ki seni ısırmaya geliyor benim köpeğim. Seni parçalamaya geliyor. Ya da çok iyi best friend olduğunuz için belki sana kaçmış olabilir de diyebilirdim. Bak bunu bir düşünün. Hem laf sokmalı hem de inanılmaz muazzam cevaplar alabileceğiniz bir tüyo bence. Bence. Bu katılanlar neden cevaplarını yazmamış çok merak ediyorum. Aşağıya tüm katılanlardan cevaplarını bekliyorum. Ne yazdılar bunlara cevap <laughs> olarak, tamam mı? Kaçırıldığımı söyledim. <laughs> Kız kaçırıldığımı söyledim ne? <laughs> Nerede olayım? Bir ormanlık alandayım. Bilmiyorum neredeyim. Görüntülü ara göstereyim, gel al beni. Allah. O da inandı. <laughs> Kaçırılanın zaten eline telefon verilir. Doğru. <laughs> Çok film izliyorsunuz ama eksik izliyorsunuz filmleri. Çünkü normalde mafya araması gerekiyor. Seni kaçıran mafya. Yani bir dahaki planın ne olsun anlatayım sana hemen. Sen telefonu kankana veriyorsun. Diyorsun ki mafya gibi konuş. O da diyor ki Gizem elimde. <laughs> Gizem elimde. O da diyecek ki yani ne kadar istiyorsun? Ne parası oğlum? Gel bu kızı sev yeter. <laughs> Para istemiyorum. Bu kızı çok sev yeter falan bak. Ne yapacak? O da seni çok sevecek. Çünkü seni o şartla geri almak zorunda. Ya Allah'ım zeka küpüyüm ya. Valla. Bunu deneyin, bana teşekkür edin. Babaannem öldü, bana destek olmana ihtiyacım var yazmıştım. Babaannem yanımdayken. <laughs> Oğlum siz var ya ölüyü diriltir, diriyi öldürürsünüz. Öyle psikopatsınız. Yeminle korkuttu bu mesaj beni. İşte baktım evde kim ölsün? Babaanne yaşın kaç? 80. Sen öl. Yaşadığın yeter yani Allah. Babaannem öldü. Babaanne nereye gömülmek istersin? Köye. Malatya'ya defnedildi. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Kız var ya çok fenasınız. Bak bunlardan sonra mesela benim hiç kimseye inanasım gelmiyor artık. Yok böyle şöyle kız çok fena. Allah'ım vallahi bak. Bu mesajlardan sonra artık inancımız kalmadı. Bu bahane level. Düşün sevgilisin. <laughs> Babaannem bir daha öldü. <laughs> Babaannem dirildi bir daha öldü falan dersin. Ay Allah gecinden versin. Benim yok da eski sevgilimin vardı. Sağlık okuyorum diye bana ayağım ağrıyor. Sence neden ne yapmam gerek diye mesaj atmıştı. <laughs> Karıya kıza çok koşmaktan ağrıyor ayakların. Su toplamış. Biraz yerinde dur. Biraz otur poponun üstüne. O yani koşarsan her karı kıza, nefes alan herkese koşarsan vallahi ağrır ayaklarının altı. Yazık günah. Bu benden sana bir tavsiye. Sağlık okumadım ama ben senin sorununu biliyorum. Ölüp ölmediğini merak edip yazmıştım <laughs> domuza.
<laughs> Kız vallahi ilahi komik. İlahi komik. Alo.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim sen.
İyiyim ben de.
Heh, ne oldu?
Öldün mü yani? Öldün mü diye aradım da. Öldün mü?
Ya ne alaka kızım, geri zekalı mısın? Bahane bulup durma ya.
Sensin gerizekalı, beyinsiz.
Yürü ya.
<laughs> Aynen. Aramanı açıyorsa öldün mü diye sor tabii ki. Ben bir kere şizofren gibi sana benzeyen hayaletler görüyorum diye bahane uydurup yazmıştım ve işe yaramıştı. Sana benzeyen hayalet gördüm dedi ve işe yaradı. Bana biri öyle mesaj atsa yemin ederim korkudan kaçarım. <laughs> Korkudan bayılırım, üstüne bir de kaçarım derim Allah'ım korkarım ben. Kızlar işe yaramış görüyorsunuz yani, işe yaramışsa deneyebilirsiniz. <laughs> Hayaleti gören. Kız korkarsın. Korkmaz mısın? Ben korkarım. Öyle bir korkarım ki bir daha beni hayatında göremez. Numaramı da yerimi her yerimi değiştiririm valla. Çaldır kapat yapıp sonra ay telefonumun dokunmatiği bozuk o kendi arıyor diyordum. Artık sitem etmişti, git yeni telefon al, hep benim <laughs> arıyor bıktım diyor. <laughs> Aynen. Ama hep yanlışlıkla onu arıyor değil mi? Asla başkasını aramaz. Sadece yanlışlıkla onu arar. Çok normal. Ne yani? Yanlışlıkla seni arayamaz mı? Sen kimsin? Ben telefonumun bekçisi değilim. Canı kim isterse kendi kendine onu arar. Bana ne? Ben ne yapayım? <gasps> Allah. Seni aramak isterse arar. Seni özlemiş. Benim telefonum galiba seni özlemiş. <laughs> Ben asla özlemedim. Ama telefonum seni özlemiş. O yüzden seni arıyor sürekli. Barışak mı? <laughs> Abla eski sevgilim galericiydi. Onların galerisinden araba aldım. Alırken babasına okuldan arkadaşımdır dedim. Tüm işlemlerle eski sevgilim ilgilenmek zorunda kaldı. Ve 2 gün içerisinde barıştık. Araba manuel ve kullanmıyorum. <laughs> Allah herkese bak. Bahaneyi geçiyorum. Bahane muazzam bir bahane. Allah herkese böyle şey versin. Mesaj atma bahanesi versin. İşte barışmak için araba alacağım. <laughs> Allah'ım vallahi çok şükür, bin şükür. Ama ne olur bana da nasip et. Böyle bahane için araba alayım. Kullanmıyor bir de. Bana ver ben. <laughs> Kız siz var ya Allah'ım. Vallahi fakirlikten ağlayacağım şimdi. Şimdi ağlayacağım. Asla ağlamıyorum. Gözüme araba kaçtı ve galeri. <laughs> Beni özelden sen mi aradın bahanesi. Ya bu ne ya? Allah'ım yarabbim. Özel kaldı mı? Benim özelim kapalıdır. Ay nefret ederim özelden. Aramam. Birinin aramasını da nefret ederim yani. Benim bir de küçük kuzenlerim var. Bazen beni denemek için arıyorlardı özelden. Sinir oluyordum. Artık onlara şey yaparaktan kapattım. Bunu yapan bence çok var ama gizli. Kapatın kız gizliyi. Çaresiz kalsın. <laughs> Vallahi başka bahane bulsun. Biraz aklını çalıştırsın. Başka bir şey bulsun. Bence kapatın şeylerinizi.
Gizli numaralarınızı kapatın. Uf var ya kudurur. Yeni hat alır. <laughs> Gider yeni hat alır. Ama az değilsiniz. Bahane değil, direkt hala seviyor musun yazmıştım. O da hayır dedi. Ne kadar kötüsünüz. Bak bu kişiyi gerçekten yürekten alkışlıyorum. Asla bir bahanenin altına sığınmadan direkt kalbinden geçerek yazmış. Ve tabii ki bu kadar yürekli bir kadını hak eden bir insan daha yok. Dünyada yok. Asla yok. Gördüğünüz üzere karşısına öyle biri de çıkmamış. Asla çıkmaz. Yürekli kadınların karşısına korkaklar çıkar. Ama yürekli kadın yürekli olmaktan asla vazgeçmez. Hayır diyorsan yürü git. Hadi naş. Sakın. Sordun, cevabını aldın, bitti. Bitti. Güle güle, hoşça kal oğlum. Sen kimsin de ben seni sevmişim. Hayırdır? Allah'ım seni ben sevmişim de sen hayır. Yürü. Domuz. Domuz ne anlar? Domuz aşktan, sevgiden ne anlar? Anlamaz. Pıtırcık anlamaz. Yok, anlamıyor. Babaannesinin doğum gününü kutlamıştı. <laughs> Nereden biliyorsunuz kadının doğum gününü, babaannesinin? Alo.
Alo. Ha.
Babaannenin 100. yaşı kutlu olsun.
Kızım bahane bulup durma, bir kurtulamadım senden. Düş peşimden ya. Yeter ya.
Ben senden kurtulamadım asıl.
Ya yürü aptal. Şizofren. Hasta. Kapat.
Allah belanı versin senin. İşe yaramadı başka bir bahane. <laughs> İddia oynayacağım, yardım eder misin demiştim. Bak bu çok iyi. <laughs> Çok iyi. Neden? Çünkü direkt onun şeyini biliyor. Yani hangi dalda iyi olduğunu biliyor. Direkt şey diyor. Yani bana öğret. Ben ya iddia oynayacağım ama yani öyle şeysiniz ki gerçekten. Bu aşk insanı kumara bile düşürmüş. Bu aşk insanı harama bile düşürmüş. Yazık. Vallahi yazık. Çıktı mı bari bir şey iddiadan? Kız bu çıkarsa domuz senin peşini zaten bırakmaz. Vallahi der ki aşkım tekrar sevgili olalım, sana galiba milli piyango çıkmış Allah'ım. 5 lira bile çıksa karışırsınız 2,5 2,5 ha, böyle biridir bu. Yeni birini bulmuşsun, oh mis. Sana ne? Bulsun. Vallahi bak buradan bu şeye sesleniyorum. Böyle ayrıldıktan sonra hemen sevgili yapıp o işte paylaşan eden var ya. Niye yazıyorsunuz ki? Yapsın. Bize ne? Yani o kendine onu yakıştırmış, yapmış. Hayatında biri var mı? Var. Niye yazasın ki? Kendini küçük düşüresin. Yoluna bak beyinsiz. Seni mutlu edemeyen onu mu mutlu edecek? Hadi oradan. Bak bir insan yaşattığını yaşamadan asla ölmez. Eğer sizden sonra hemen sevgili yaptıysa sakın muhatap olmayın. Ay sevgili yapmışsın, yeni birini bulmuşsun. Bize ne? Biz kendi hayatımıza bakacağız. Sen kendi hayatına bakacaksın. Sen de belki bulursun yeni birini. Hemen acele etme onun gibi de bitmiştir. Buldun, bitti. Hoşça kal. <gasps> Gerizekalı. Hadi naş. Bugün şu mekanda mıydın? Biri vardı sana aşırı benzeyen, sen miydin? O en kaliteli bahane <laughs> bence.
Evet bak bu evet. Bu gerçekten gelen mesajlardan en fazla olan bir şey vardı. Rüyamda seni gördüm vardı. Bir de bu vardı. Hani şuradaki sen miydin, buradaki sen miydin falan. Bu bence bayağı işe yarıyormuş kızlar, haberiniz olsun. <laughs> Şey deyin. Geçen pikniğe gittim. Bir baktım domuz kaçmış çiftlikten. Çekin fotoğrafını böyle. Sana benzettim de sen miydin acaba falan. <laughs> O insan değil ki, o domuz. Domuzu gördüğünüz zaman bu videoyu izleyen <laughs> herkes eski sevgilisine domuz fotoğrafı atıp şey yazsın. Geçen seni bir yerde gördüm desin. Sonra domuz fotoğrafı. <laughs> Böyle yapacağım. Lan seni var ya, domuzsun. Kabul et, domuzsun. Domuz gördüğünüz yerde eski sevgilinizi görmüş gibisiniz zaten. Bunu kabul edin. Sizi üzen herkes bir domuzdur. Pıtırcığım. Sevgilim bana hiç yazmıyordu. Ben de elimi kırdım, storiesi attım. Sevgilim gördü, geçmiş olsun dedi. O bahaneler sohbete başladık. Ha? Bak. Sevgilinle hiç konuşmamanı geçiyorum. Tamam mı? Hadi bak. Konuşmadın, aran bozuktu, kötüydü falan filan, konuşmadın. Sevgilinin senin kolunun kırık olduğunu neden story'den <laughs> öğreniyor? Hani sevgilin. Ne yaparsın bir şey olunca ilk sevgilinle zaten diyalog halindesin değil mi? Kolumu kırdım falan dersin. Ama sevgilin story'de görüyor. Ben mesela böyle birine hayır beklemem. Düşünsene, senin hayatından bir şeyi sevgilin herkesle birlikte öğreniyor. Herkes. Bu ilişkiyi bence bir kez daha gözden geçir derim. Allah aşkına haksız mıyım? Haksızsam haksızsın yazın. Bir insan sevgilisi sizce kolunun kırıldığını storiesinden mi görmesi gerekiyor? Yoksa hani ona ulaşırken, konuşurken, diyalog halindeyken mi öğrenmesi gerekiyor? Aa, sen daha çok bu duruma düşersin. Bak şimdi yalandan yapmışsın ama bir gün gerçek olur, kalırsın öyle. Ben sana diyeyim. Semtlerimiz yan yana 5 dakika var yok. Mevzu aşığı kendisi. Mevzu var gelsene diye konuşmayı başlatmıştım. <laughs> Ha bak bunların bir diğer özelliği. Bunlar şeyi çok sever. Kaosu sever. Kavga etmeyi böyle. Hani anladın mı? Erkeğim ben lan, hadi gelin döveceğim hepsinizi. 10 kişi birden 20 falan. İşte bak bir insanı tanımak çok önemli. Bak tanıyor. Bug'ını bulmuş. Kavga. Kavga aşığı, mevzu aşığı. Bug'ını buldu ya, yapıştırmış. Bak böyle insanlar akıllı insanlardır. Şimdi durduk yere ay şudur budur falan dese böyle ne alaka falan, mevzu Allah bunun bug'ı düşmanı olsa koşar, anladın mı? Yeter ki mevzu olsun, yeter ki dövsün. Bir insanın bug'ını bulmak çok önemli. Falımda çıktı diye yazmıştım. <laughs> Falımda geçen domuz çıktı. <laughs> Sen yani parantezinde. Bana geri dönecekmişsin, yalvaracakmışsın.
<laughs> Ya domuz, falımda domuz çıktığı an sensin. Sensin. Falımda da insan olarak değil hayvan olarak çıkacaksın tabii, öylesin. Domuz. Akşam yemeğiniz neydi? <laughs> Akşam yemeğin ne? Mantı. Domuza bak. Ne güzel de yemiştim bunu. Benim de kuru fasulye, pilav, yanında soğan, yanında cacık, ayran, turşu. <laughs> Konuşma ustası ne yazacak da yazacak. Siz var ya. Ama bu bahane bana biraz saçma geldi. Bana ne? Domuz ne yer? Kendi yer. Yani akşam yemeği odur. Niye soruyorsun? Biliyorum, niye soruyorsun? Tatlım. Sorma. Boşuna sorma. Biliyoruz çünkü biz onların ne halt yediklerini. Akşam yemeği sarışın mavi gözlü bir kızdır onun. Çünkü o geri zekalı bir domuz. Kendime fake hesaptan yazıp ona ekran görüntüsü atıp benimle uğraşma <laughs> demiştim. Bak bunu çok yapan var. Bu çok akıllıca. Bunu yapan çok var ve kızlar işe yaramış. Eğer yapmak isteyen varsa bunu bence yapabilir. Çünkü çok şeytanın aklına gelmeyecek bir şey aslında. Kanserim demiştim ama kanser değildim. Ya bu benim sinirlerimi bozdu mesela. Hani birine bahane diye mesaj atıyorsunuz ya, eski sevgiliniz de olsa kanserim diye, ya neden? Yani anladınız mı? Komik bir şey değil ya da böyle ilgi toplamak için birinin sizin hayatınıza tekrar girmesini sağlayacak bir şey olmamalı bu. Anlatabiliyor muyum? Ne yapar bu süreçte yanında olmak için senin hayatına girer ama sana hani farklı bir duygu besler. Aşk, sevgi falan değil bu. Anladın mı? Bence bunu yapmayın. Bu kötü bir şey. Hastalığı falan filan bahane etmeyin. Ya kendinizi o kadar düşürmeyin. Anladınız mı? Biri için özellikle. Çok şükür sağlığınız, saatiniz yerindedir inşallah. Allah'a şükür edin, yani böyle bir şey yapmayın bence. Bana çok saçma geliyor açıkçası. Köpeğim sürekli uyuyor, ne yapacağım? Bak bu da akıllıca aslında. Şimdi <laughs> hani köpeklerden çok anlayan biri ise, örnek veriyorum 2-3 tane köpeği vardır ya da bir tane köpeği vardır. Senin de köpeğin vardır. Hani sormuş mesela. Aslında eski sevgilinize mesaj atmayın bence, bahane de olsa. Ama atacaksanız akıllıca, <laughs> zekice, anladın mı? Köpeğim uyumuyor, ne yapacağım? Depresyonda galiba benim gibi. Sensiz o da uyuyamıyor. Uyuyalım birlikte. <laughs> Vallahi sıkardınız valla. Sahuru uyandırsana. Niye kızım, ben davul muyum falan, davulcu muyum demeyecek mi bu sana? Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Kur alarmını, uyan. Acaba ne dedi mesela? Geçen sene sahura kadar konuştuğunuz kişi şu anda hayatınızda mı? Acaba çok merak ediyorum. Aşağıya yazın, tamam mı? İnşallah hayatınızdadır. Başkasına yazmış gibi yazıp onunla sohbet kurmak. Bu bu arada iğrenç bir şey. Bunu daha çok yapan var. Hani işte o başkasına yazar gibi yaptım, ona yazdım. İşte ona yazarken sonra dedim ay pardon başkasına. Bana böyle bir şey yapsa var ben engellerim onu.
Başkasına yazacakmış, bana yazmış. Yürü git. O ne ya, düşünsene bir de. Hani saçma saçma yani, anladın mı? Hani bu kişiye aa kime yazdı acaba falan bakayım değil. Hani soğutur derken ne alaka yani. O yüzden bir bahaneniz bu olmamalı. Bunu bence sakın yapmayın kızlar ve erkekler, izleyen varsa. <laughs> İnşallah domuz değildir kimse beni izleyen. Ben de önermem böyle bir şeyi. Başkasına yazacaktım, sana yazdım falan. Of çok saçma ama doğruluk mu cesaretlik mi oynuyorduk? Cesaret dedim, sana yazdırdılar ya falan yazmıştım. Şu an çok cringe geliyor. <laughs> Allah aşkına doğruluk cesarete bir şey söyleyeyim mi? Bu senin suçun değil. Bak şimdi kendimizi buna inandıracağız. Bekleyin. Evet haklısın. Yani biri sana ara dediyse ararsın. Çünkü cesaret demişsindir ve mecbursundur. Anladın mı? Öyle hani ay ben keyfimden aramadım. Yani cesaret dedim. Cezam buydu. Bunu verdiler. Ne yapayım? Arkadaş ortamında da böyle saçma sapan cezalar verirler. Bu arada inanma ihtimali çok yüksek. Şey der, ben oyuncak mıyım kızım falan. <laughs> Beni ne alet ediyorsunuz kızım falan. Onlar bir de çabuk sinirlenirler vallahi seni. Thomas, keşke oyuncak olsan. Keşke oyuncak olsan biraz sevimli olursun. Tipsiz. Kedisi kedimden hamileydi. Ben de torunlarımı görmeye gelebilir miyim artık diye mesaj attım. <laughs> Çok mantıklı. Bunu yaparsın. Onlar benim torunlarım. Ben torunlarımı biz ayrıldık diye sahipsiz mi bırakacağım sanıyorsun? <laughs> Benim torunlarıma ben altın takmaya gelemez miyim? Süt alamaz mıyım? Kurban olsun babaanneleri onlar. <laughs> Allah'ım yarabbim, yani bu senin hakkın. Babasını da götüreceksin, çocuklarını sevsin, sahip çıksın. Tabii ki haklı. Tabii torunları yani. <laughs> Senle ben yokuz diye ben torunlarımı sahipsiz bırakamam. Ben öyle bir babaanne değilim. Aslında haklı bu arada. En mantıklısı buydu. Kusura bakmasın kimse. Siz hangisini en mantıklı buldunuz? Yazın onu aşağı yoruma. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben vallahi çok eğlendim. Çok tatlısınız. Sizi yerim ben. Bu tarz detone oldum ya. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşu yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz ve serilere katılmak için beni sosyal medya hesabından takip etmeyi de unutmayın lütfen. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.